Teknoloji ve buna bağlı gelişmeler insan yaşamının en başından beri vardı. Bundan yüz yıl önce de teknoloji ve gelişim vardı, beş bin yıl önce de. Tek fark dönemin şartları. İlk insanlar tabii ki telefonu icat etmedi. Bizler de şimdi sopaların ucuna taş bağlamıyoruz. Hayvan kemiklerinden kesici aletler yapmak o dönemde yaşayan insanlar için çok büyük bir buluştu. Ya da tekerleğin bulunması o dönemlerde çok heyecan vermiş olabilir. Şimdi ise insanlar saatte iki bin kilometre hızla yolculuk yapabiliyor. Eskiden günlerce süren yolculuklar artık sadece saatler sürüyor. Evet, bu teknolojik gelişimin hızını tarif edebilmek çok zor. Hayatımızda büyük yere sahip olan telefon, bilgisayar, televizyon, bulaşık makinesi, fırın, ampul, otomobil, uçak gibi birçok makine hayatımızı kolaylaştırıyor ya da zorlaştırıyor. Bakış açısına bağlı. Eski çağlarda sanki insanların kafası daha rahattı. Teknolojik gelişmeler bunlarla sınırlı kaldı mı? Tabii ki hayır. Bu bulunan buluşlar sürekli geliştirildi ve hala da geliştirilmeye devam ediyor. Jetgillerdeki hayatı ne zaman yaşarız bilmiyoruz ama bu gelişim yavaş yavaş oraya doğru gidiyor gibi. Nesnelerin interneti konusunu şimdi anlatacaklarımı düşünerek sakın sınırlandırmayın. Çünkü bu konu hayal gücünüzün sınırlarıyla doğru orantılı. Hayal gücünüz ne kadar genişse bu konuda o kadar geniş. O zaman bil bakalım Internet of Things yani I O T Türkçe ismiyle nesnelerin interneti nedir? bin dokuz yüz doksan bir yılında Cambridge Üniversitesi'ndeki yaklaşık on beş akademisyenin kahve makinesini görebilmek için kurduğu kameralı sistem, o günün koşullarında değerlendirildiğinde ufuk açıcı bir uygulamaydı. iki bin bir yılına kadar kullanılan sistem, kahve makinesinin görüntüsünü dakikada üç kez bilgisayar ekranına gönderiyordu. İnsanlar da kahve makinesinde kahvenin hazır olduğunu görüp kahvelerini alıp hiç çaba sarf etmeden içiyorlardı. Çevrim içi ve gerçek zamanlı olması sebebiyle nesnelerin interneti kavramının ilk örneği olarak tarihte yerini aldı. Nesnelerin interneti kavramı ise ilk kez bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kevin Ashton tarafından Procter Gamble şirketi için hazırlanan bir sunumda kullanıldı. İnternet ilk bulunduğunda ona sadece bilgisayar bağlanabiliyordu. Şimdi ise günümüze baktığımızda hiç fark etmesek de çoğu eşyamızı internete bağlayabilir hale geldik. Nesnelerin interneti kavramı ile yapılmak istenen şey ise açma kapama tuşu olan her şeyi internete bağlamak. Yani her şeyi çok uzaklardan bile kontrol edebilmek.
Hatta dünyadaki tüm bilgilerin toplandığını farz ettiğimiz Big Data'dan verileri alarak cihazların kendi aralarında iletişime geçmesi ve tüm cihazların durum ve şartlara göre doğru zamanda doğru bir şekilde çalışması hedeflenen en üst nokta. Buna küçük bir örnek olarak büyük şehirlerde trafik ışıkları ve elektronik yol gösterici tabelaların bize en rahat gidebileceğimiz yola yönlendirmesi, o anda güzergahlardaki hava şartları ve trafik sıkışıklığını Big Data'dan alarak yapmasını gösterebiliriz. Ya da benzer bir örnek, kullandığımız navigasyonlar gideceğimiz güzergahlardaki trafik sıkışıklığını göz önünde bulundurarak hangi yoldan gidersek hedefimize daha çabuk varabileceğimizi gösteriyor. Bu da yine Big Data sayesinde oluyor. Trafikteki bu uygulamalar sadece küçücük örnekler. Nesnelerin interneti kavramını eşyaları akıllı hale getirmek diye de tabir edebiliriz. Kolumuza taktığımız akıllı saatler sadece mesajlara bakmak ya da arama yapmaktan ziyade kalp ritmimizi ölçmek, adımlarımızı saymak, hatta size tamamen adapte olup çok oturduğunuzda size uyarı vererek kalk hadi egzersiz yap diyebiliyor. Üstüne üstlük yapacağınız egzersizleri de tarif ediyor. Trafikte, yolda, havaalanlarında, evimizde, sağlık uygulamalarında ve daha birçok yerde kullanılır hale geliyor bu uygulamalar. En yoğun uygulama alanları ise akıllı şehircilik altında görmekteyiz. Toplu ulaşım, sokak aydınlatma çözümleri, çöp toplama, araç park alanları gibi. Toplu ulaşım kullananlar yakından şahittir. Özellikle büyük şehirlerin nüfusunun yoğun olduğu yerlerde iş saati veya okul saatinde duraklarda bekleyen bir sürü kişi varken gelen her araç hınca hınç dolu olur. Bu doluluk oranlarını hesaplayan bir uygulama, kalktığınızda telefonunuz tarafından gideceğiniz rotanızı, saat kaçta durakta olacağınızı, aracın kaçta geleceğini ve doluluk oranını size daha siz evden çıkmadan belirleyip sunuyor. Bununla da yetinmeyip eğer ki trafikte bir aksaklık olursa erken çıkmanız gerektiğine kadar size bildiriyor. Veya sistem ard arda aynı güzergahta gidecek otobüsleri, metrobüsleri, tramvay veya metroları yoğunluğa göre daha sık göndermeye veya kalkış saat aralıklarını seyreltmeye başlıyor. Bu nesnelerin interneti harika bir şey değil mi? Doğru kullanıldıkça tabii. Yollara, trafik ışıklarına yerleştirilen sensörler ile trafik sıkışıklıklarının nedenini anında tespit edilip anında çözüm uygulandığında kişisel araçlarımızın da bu teknolojiden faydalanması mümkün. Çöp toplamada ise çöp kutularına koyulan sensörler ile çöp kutularının doluluk oranlarına bakarak çöpü zamanında toplayabiliriz ve ihtiyaç halinde konteyner boyutlarını da değiştirebiliriz. Evlerimizde de bu akıllı eşyaları kullanabiliriz. Aslında bu eşyalar kullanılmaya da başlandı. Mesela akıllı prizleri telefonunuza yüklü bir uygulama ile uzaktan açıp kapatabiliyorsunuz. Haliyle bu prize bağlı olan elektronik eşyalarınızı da uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Yani elektriğe bağlı bir kahve makinesini de su ısıtıcısını da kontrol edebilirsiniz. Evden çıktığınızda kahve makinesini açık mı bıraktım, Derdi yok. Ya da eve gelmeden kahve makinenizi çalıştırarak size evde mis gibi kokan kahvenizin de karşılaması mümkün. Ya akıllı ampuller? Onları akıllı prize ihtiyaç duymadan aynı şekilde telefonunuza bağlı aynı uygulama ile uzaktan açıp kapatabilir, parlaklığını azaltıp artırabilir ve rengini bile değiştirebiliriz. Tatile gittiniz ama hırsızlara karşı biz evdeyiz sinyali vermek istiyorsunuz. Akşamları uzaktan kontrol ettiğiniz ampullerinizi anında yakabilirsiniz. Ya da evin etrafında ve içinde olan kameralarınızla içeriye girmek isteyen kötü niyetli insanları internet aracılığıyla görebiliyor ve buna göre müdahale edebiliyorsunuz. Biliyorsunuz güvenlik sistemlerinde bu çok sık kullanılıyor. Daha birçok ev eşyası internete bağlı kullanılmaya başlandı bile. Klimaları siz mekana gelmeden çalıştırabiliyorsunuz ya da klimanız telefonunuzla irtibat kurarak eve ya da iş yerinize ne kadar yaklaştığınızı tespit ederek kendi kendine çalışabilir. Buzdolabınız siz eve gelmeden dolapta neler olduğunu ileterek bugün ne yemek yapabileceğinizi size bildirebiliyor. Hatta evde çalıştırdığınız bir robot buzdolabınız ve fırınınızla iletişim kursa kısa bir muhabbetten sonra sizin sevdiğiniz yemeği yapıp iş dönüşünüzde size güzel sürprizler yapsa fena mı olur? Veya buzdolabında gördüğünüz eksikleri eve gelmeden markete giderek alışverişinizi yapabilirsiniz. Daha ileri gidelim. İnternete bağlı olan ve daha önceden programladığınız buzdolabınız eksikleri görüp sizin adınıza online bir alışveriş sitesinden sizin yerinize sipariş verip ödemeyi dahi yapabilir. Benim dolabımda dondurma hiç eksik kalmasın diyorsanız hiç eksik kalmaz. Nesnelerin internetini sadece şehir yönetimi veya evlerde kullanarak sınırlandırmak haksızlık olur. Tarımda da çok işe yarar. Tarlalarımızda toprağa yerleştirilen sensörler sayesinde topraktaki nem oranını ölçerek ne zaman ve ne miktarda sulamaya ihtiyaç olduğunu belirleyerek sonrasında otomatik olarak sulamayı gerçekleştirir. Hava durumu tahminlerini de internetten alan bu sistem, eğer yakın zamanda yağmur bekleniyorsa zaten yağmur ile sulanacak toprağı sulamamayı tercih eder. Böylelikle gittikçe azalan su kaynaklarının israfını da önlemiş oluruz. Toprağın sadece su oranı değil, ne zaman ve ne kadar ilaca ve gübreye ihtiyaç duyduğunu da bize aktarır. Bunun sayesinde de güzel ve sağlıklı ürünler de yetiştirmiş oluruz. Hayvan çiftliklerindeki akıllı sensörler, gelişmiş kameralar ve mikrofonlarla sadece güvenlik sisteminin bir parçası değil, hayvanların rahatı ve çiftliğin üretimini de artırmak için etkili bir yöntem olarak kullanılıyor. Hayvanların hareketinde kamera ve mikrofonlar sayesinde tespit edilen olağan dışı bir durum fark edildiğinde kurulan alarm sistemi ile çiftlik sahibine uyarı gitmekte ve böylece söz konusu duruma anında müdahale ediliyor. Böylece hayvanlar arasında yayılacak olan bir hastalığı da daha hızlı bir şekilde önlem almak mümkün oluyor. Nesnelerin interneti neredeyse hayatımızın bütün alanlarında etkili olmuş ve daha da fazla etkili olmaya devam ediyor.
Çoğu eşyamızı akıllı hale getiren bu kavramı doğru bir şekilde adım adım kurgulayıp tasarlayabilirsek hem dışarıdaki ihtiyaçlarımızı hem de vücudumuzun ihtiyaçlarının daha akıllı, daha sağlıklı olmasını sağlayabiliriz. Bu güzel gelişimi daha hızlı ilerlemesini engelleyen bir durum da var: güvenlik. Piyasaya sunulan çoğu I O T cihazları büyük güvenlik açıklarına sahip. Kimse çaycısının hacklenmesiyle bütün hayatının zindan edilmesini istemez. O yüzden bu problem çözülene kadar nesnelerin interneti kavramı her alanda hayatımıza giremeyecek gibi. Güvenlik sorunu da tamamen hallolduktan sonra nesnelerin interneti olarak adlandırılan bu gelişmeler hayatımızda çoğu şeyi kolaylaştıracağı benziyor. Ama bizler şimdilik biraz daha bu alandaki güvenliklerin artırılmasını beklemeliyiz.